Merhaba demek istiyorum. Çok hoş gözüküyorsunuz. Bugün özel bir gün. Yılın en iyileri ödüllendiriyor. Siz de yılın en iyileri arasında yer aldınız. Öncelikle duygularınızı almak istiyorum. Sizinle başlayalım.
Öncelikle çok teşekkür ederiz bu ödülü bize layık gördüğünüz için. Eee, ekip de gerçekten çok ilgiliydi. Eee, çok mutluluk duyuyoruz.
Peki sizin duygularınızı almak isterim.
Eee, bizi bu ödüle layık gören büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz. Firmamız adına. Eee, bizden eee, yardımlarını esirgemeyen eee, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Zeki Yusufoğlu Beyefendi'ye de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Tabii umarım Luna Medya ve RatelMedya'nın bu ödülü size uğur getirir yeni yılda demek istiyorum. Tebrik ediyorum. Siz bırakmadan da şu sorunun da cevabını alayım tabii. iki bin yirmi üç hedefleriniz neler firma olarak?
Şöyle, biz Türkiye'de zaten öncü bir markayız. Eee, ilk ve tek yerli ve milli kitosan üretimini yapıyoruz ve bununla alakalı da yaptığımız birçok çalışma var. Bunu hem Türkiye'de hem de dünyada duyurarak daha büyük, daha lider bir marka haline gelebilmek.
Evet, peki sizin eklemek istedikleriniz?
İnşallah eee, bu ürünümüz öncelikle milletimize, değerli ordumuza hayırlı olur. Çok güzel bir ürün çıkardık çünkü. Eee, iki bin yirmi üçte çok güzel hedeflerimiz var. Daha da ilerleteceğiz Allah'ın izniyle.
Bol bol sizleri duyarız biz de medyada.
İnşallah.
Bırakmıyorum, bir fotoğraf çekim olacak.